Misli.com Golden League İzmir Free Ligi'nde Zeytinlik Saint Germain İzmirsamsunspor mücadelesiyle beraberiz bu akşam. Mustafa Akkurt top oyun alanını tutmadı. Taç atışı Zeytinlik oyuncularında top. Ömer'in pası, kalecisi Kenan. Şimdi Ferdi. Ramazan'ın pası. Harun çevirdi içeriye terse. Yasin Yılmaz dikkatli savunmada. Topun sahibi olan oyuncu. Baskı var Zeytinlik oyuncularından. Yasin uzaklaştırdı, taç. Ramazan kullanacak Zeytinlik Saint Germain'de taç atışını. Şimdi Yusuf. Verdi pasını. Ferdi kontrolü iyi değil. Mustafa Akkurt, top Yusuf'ta kaldı. Döndü geriye Ramazan. Şimdi kaptan Eşref. Eşref ceza alanına doğru gönderdi orada. Harun vardı. Top bekleyen kaleci Ozan kalesini terk etti. Tehlikeyi uzaklaştırdı. Şimdi çaprazdan bir vuruş, gol geldi. Harun attı. Zeytinlik Saint Germain 1-0'a getirdi skoru gerçekten. Harika bir vuruş geldi Harun'dan. Müthiş bir gole imza attı. İzmirsamsunspor karşısında skoru maçın henüz başında 1-0'a taşıdı. Mücadele yeniden başladı. Yasin Yılmaz taç atışını kullanacak. Fuat'a doğru. Fuat kontrol döndü, vurdu, beraberlik geldi. Fuat attı. Çok rahat. Çok şık döndü. Çok soğukkanlı. Düzgün bir vuruş. Kaleci Kenan'ı mağlup etti. Eşitliği getirdi mücadeleye. Kenan'ın durumu iyi. Mücadele yeniden başladı şimdi Yusuf. Yusuf sıyrıldı rakibinden, pası Eşref, tek top. Ramazan'ın koşu yoluna doğru, orada Harun'da kaldı. Harun dar açıdan vurdu, out. Top bir anda önünde kaldı. Dar açıdan vuruşu. Yasin'in vuruşu direğin dibinden dışarıya. Kenan arkadaşlarına kızıyor. Vurdurtmayın diyor. Etkili bir vuruş geldi Yasin'den. Yusuf, Kenan, Ramazan. Orada Ramazan'ın yaptığı müdahale, hakemin düdüğü.
Fuat topun gerisindeki oyuncu. Kaleyi çaprazdan gören bir nokta. Sefa da orada. İki kişilik baraj Zeytinlik takımından. Kalede Kenan dikkatli. Düdük geldi. Fuat geldi. Fuat vurdu direğin dibinden dışarıda. Etkili bir vuruş geldi Fuat'tan. Ömer. Şimdi kaptan Eşref. Eşref sıyrıldı Yasin'den, pasını verdi. Ramazan kaleye baktı. Ramazan Harun'a güzel top. Harun'un kontrolü iyi olmadı. Mustafa Akkurt kademedeki dikkatli isim topu kornere gönderdi. Şimdi Ferdi ile köşe vuruşunu Zeytinlik takımı kullanacak. Ramazan. Ferdi çevirdi içeriye. Yasin'e çarpan top bir korner daha. Ferdi, Eşref vurdu. Ozan çıkardı. Atak devam ediyor. Harun tamamladı. Avut. İkinci gole çok yaklaştı Zeytinlik Saint Germain. Mustafa döndü kalecisi Ozan. Orada pas hatası geldi. Harun vurdu. Ozan çıkardı. Hatasını da telafi etti orada Ozan. Şimdi Eşref. Zeytinlik baskıyı arttırdı bu dakikalarda. İkinci golü arıyorlar. Eşref istediği pası atamadı. Yasin Yılmaz orada topa bastı sanıyorum. Eşref. Eşref. Sefa. Eşref'in eliyle teması.
Göremiyorum arkadaşlar, top aldığından göstereceğim ya.
Sefa kullanacak serbest vuruşu. Sefa sanıyorum direkt kale alanına doğru gönderdi, orada Fuat atladı, out. İyi düşündü İzmir Samsun oyuncuları. Şimdi Eşref. Bileklerine hakim bir oyuncu Eşref pasını da verdi. Harun için biraz hızlı bir top oldu. Topun şiddetini ayarlayamadılar. Mustafa. Şimdi Anıl. Terse Hüseyin sıyrıldı. Şutu Kenan iki hamlede. Kenan iki hamlede topun sahibi oldu. Eliyle de hemen başlattı oyunu. Anıl'ın müdahalesi taç. Anıl, Fuat tek top çok şık. Yasin vurdu, yine Kenan. Yine Kenan, yine Kenan. Gol izni vermiyor bu dakikalarda. İzmir Samsun oyuncularına Zeytinlik kalecisi Kenan bu pozisyonda da başarılı, topu kornere çelmeyi başardı. Sert kesilen top. Kenan Hüseyin'e çarptı, yine Kenan bir vuruşta Fuat'tan geldi. Korner mi taç mı?
Taç. Taç. Taç atışı kararı geldi. Yasin kullanacak şimdi taç atışını. Uzun bir taç Fuat. İlk kontrolü iyi değil Fuat'ın. Mustafa ile aralarında anlaşmazlık. Eşref. Orada Sefa topun sahibi oldu. Şut geldi Kenan. Mustafa kullandı. Ozan şimdi. Ozan riske girmedi. Uzun oynadı. Harun topun gelişine iyi bir deneme. İstediği vuruşu yapamadı. Out. Şimdi Ozan kale vuruşunu yeniden kullanacak. Sefa. Terse Hüseyin'in koşusu vardı. Harun'un müdahalesi taç. Yasin. Kafayla sektirdi. Fuat yine dayadı sırtını, döndürmediler. Hüseyin. Hüseyin şut açısı arıyor. Hüseyin vurdu. Sekti. Hüseyin kovalıyor. Anıl'da kaldı. Anıl vurdu. Orada Ferdi'den döndü. Şimdi Eşref. Eşref bastı topa. Güzel bir 2'ye 1 izledik. Eşref ve Ramazan ikilisinden tekrar Eşref Ramazan paslaşması. Şimdi hakemin düdüğü geldi. Şimdi düdük geldi. Hüseyin barajdaki isim İzmir Samsun takımında. Ramazan ve Eşref topun başında. Yasin de baraja geldi. Düdük geldi. Paslaşarak kullandılar. Güzel bir deneme. Sefa izin vermediğine çevirebilecekler mi? Son müdahale sanıyorum. Son müdahale sanıyorum orada. Ramazan'dan taç atışı. Oyun yeniden başladı. Anıl. Fuat. Fuat topu çok iyi sakladı. Yusuf'un müdahalesi. Son müdahale Fuat'tan olduğu yönde şut geldi. Ozan nefis çıkardı bir vuruşta. Üstten out. Out mu düzeltiyorum. Taça gitti. Harun'un vuruşu. İkinci denemesi. Şimdi Anıl topun başında, barajda Eşref'i görüyorum. Anıl kale alanına doğru gönderdi. Eşref'ten dönen top taç. Şimdi Sefa. Sefa terse düzgün bir pas. Anıl kontrol, kaleye baktı. Attı fake'ini. Açısı kayboldu. Yasin vurdu. Kenan çıkardı. Devamında da Yusuf uzaklaştırdı. Mustafa'dan önce Harun ayağı kafayla müdahalesi. Yetişemedi o topa. İyi denedi. İyi mücadele gösterdi orada. Uzaklardan bir vuruş out. Eşref vurdu. Ozan dikkatli kalesinde. Harun da koşusu vardı. Sefa'nın vuruşu. Kenan yine müdahalesini yapmaya çalıştı. Çerçeveyi tutmayan bir vuruş oldu bu. Kenan başlattı oyunu. Eşref şimdi. Anıl'ın baskısı var. Şimdi Yusuf.
Pası orada. Son müdahale kimden? Taç atışını İzmir Samsunspor kullanacak Sefa'yla. Sefa kullandı. Fuat yine sırtını çok iyi dayadı. Pasını verdi. Yasin topun gelişine. Kenan. Kenan çok dikkatli bugün kalesinde. Şimdi Eşref. Eşref pası Harun'la buluşturamadı. Mustafa uzaklaştırdı. Ramazan. Döndü geriye. Ömer. Çevirdi topu. Eşref. Eşref top hala ayağında. Sefa'nın müdahalesi taç. Şimdi Yusuf. Yusuf kaleye baktı. Çaprazdan vuruşu. Ozan iki hamlede. Hemen başlattı Ozan. Yasin Yılmaz sağ çizgide takımını atağa çıkaracak. Hüseyin'in koşu yoluna doğru Hüseyin. Yetişmesi zor bir top oldu bu. Kale vuruşunu bu kez Zeytinlik takımı kullandı. Harun. Sırtında Mustafa var. Oyun devam ediyor. Şimdi Eşref. Eşref Harun'a doğru orada. Mustafa'nın müdahalesi. Mustafa'nın müdahalesi kartıyla geldi hakem. Mustafa sarı kartı gören oyuncu. Harun yerde sakatlık yaşıyor şu anda. Harun şimdi kalktı ayağa. Tehlikeli bir noktadan serbest vuruş kullanacak Zeytinlik takımı. Bir birlik eşitlik var mücadelede. Eşref ve Ramazan, şimdi Ramazan kendini attı çizgiye. Yusuf da o noktada. Düdük geldi. Yusuf paslaşarak kullandılar. Mustafa izin vermedi. Taç. Ramazan kullandı. Yine Mustafa. Mustafa'dan bugün kritik müdahaleler, çevrilen top. Orada bir hata. Gol mü? Gol geldi. Gol geldi. Yalnız iptal de geldi. Gol geldi. Hakemin kararı faul. Ozan'a yapılan müdahale. Hakemin düdüğü. Şimdi Mustafa. Oyun yeniden başladı. Hüseyin Yılmaz. Hüseyin Ramazan'dan sıyrıldı. Şut çok sert, out.
Ozi bağır biraz ya.
Ramazan. Sefa'yla Ferdi'nin mücadelesi. Anıl araya girmek istedi. Eşref, Sefa. Şimdi hakemin düdüğü. Sefa da rakibinden özür diledi. Serbest vuruşta devam edecek mücadele. Eşref.
Hüseyin barajdaki isim. Eşref. Eşref vurdu Ozan. Eşref vurdu. Ozan başarılı. Yusuf kafayla karşıladı şimdi. Anıl kafayla Fuat. Verdi pasını. Yasin Yılmaz çaprazdan Yusuf. Şimdi Ramazan. Topu çok iyi çıkardı dar alandan. Eşref pası karşı karşıya Harun. Kale boş olmadı. Kale boş verdi. Zoru başardı resmen. Organize geldi Zeytinlik takımı. Eşref'in pası Harun. Harun çok güzel çıkardı. Evet, bir kez daha az adamla yakalandı İzmir Samsun savunması. Eşref verdi pasını. İçeriye çevrilen top. Yine Ozan, atak devam ediyor Mustafa. Şimdi Ramazan, tempo yükseldi mücadelede. Ramazan'ın pası Sefa'ya gitti. Gole çok yaklaştı bu iki pozisyonda da Zeytinlik takımı. İzmir Samsun savunması az adamla yakalanmıştı. Yine aynı pozisyon. Arda arda üçüncü pozisyonu izliyoruz. İzmir Samsunspor kalesinde vuruş Eşref'e çarptı. Out.
Ya yeter ama. Her şey biz mi konuşuyoruz? Kale değmesi lazım abi, uyardım ya maçtan önce.
Sefa. Fuat'a doğru. Fuat. Eski Fuat olsa burada bir röveşata gelirdi. Şimdi Anıl. Verdi pasını. Yasin'in pası hatalı. Şimdi bir kontra fırsatı da derken İzmir Samsunspor savunması yerleşti. Eşref. Eşref verdi pasını. Ferdi çevirdi içeriye. Ozan ayaklarıyla taç. Kullanıldı Eşref topun gelişine out. Sefa kullanacak serbest vuruşu. Oyuna Özer dahil oldu. Zeytinlik takımında Ferdi'nin yerine Sefa kale alanına doğru Kenan'ın kontrolünde. Out. Ramazan. Bir sakatlık yaşadı orada. Kendisi Ramazan açtı oyunu sağ çizgi Eşref. Eşref dribbling halinde. Eşref sola çekti. Harun top bekliyor. Eşref'te top hala. Eşref'in vuruşu Ozan iki hamlede sektirdi. Harun Ozan taç. Hemen kullanıldı taç atışı. Fuat orada rakibinin pozisyonunu bozdu. Hüseyin orada Anıl'ın yaptığı müdahaleden dolayı sanıyorum tam göremedim bu açıdan. Hakemin düdüğü geldi. Kimse de itiraz etmedi zaten. Eşref, Yusuf, Ramazan topun başında. Mücadelede ilk yarının dışında gol sesi çıkmadı. Bir birlik eşitlik devam ediyor.
Eşref geldi. Eşref vurdu. Barajdan taç. Yusuf kullandı. Harun'a doğru. Mustafa. Harun olmadı. İmkansız denedi resmen Harun. Başardı da. Belki de milimlerle golü kaçırdı bu pozisyonda. Hüseyin'e doğru bir top. Out. Şimdi top yine Eşref'te buluştu. Zeytinlik takımında. Kaleci Ozan öndeydi. Harun'un koşusu vardı. İyi deneme. Hüseyin döndü geriye. Sefa. Tek top. Anıl. Anıl. Fuat top bekliyor. Yusuf dikkatli savunmada pasını verdi. Eşref tek top. Tekrar Yusuf. Şut açtı. Eşref vurdu. Ozan çıkardı. %100'lük pozisyon. Mücadele yeniden başlıyor. Köşe vuruşunu Zeytinlik takımı kullanacaktı. Eşref karşı karşıya, Ozan'ın kritik bir kurtarışı vardı. Şimdi direkt kaleye yönelen top direkten döndü. Atak devam ediyor orada. Harun'un vuruşu. Out. Gole yine çok yaklaştı Zeytinlik. Sefa. Fuat'a doğru. Yasin vurdu. Ömer'den döndü. Orada Yusuf çok iyi aldı topu önüne. Yusuf verdi pasını. Eşref. Eşref Sefa ile mücadelesi. Şimdi düdük geldi. Hemen kullanıldı. Yusuf çekti soluna. Yusuf'un vuruşu korner. Bir birlik eşitlik var mücadelede. Ramazan kullanacak köşe vuruşunu. Ramazan sert kesti. Kimse yok. Çok zor bir top gerçekten. Yasin'den Fuat'a doğru. Ömer izin vermedi. Ömer uzaklaştırdı. Mustafa da orada. Harun pasını verdi. Eşref. Eşref Sefa'yı geçemedi. Harun taç. İzmir Samsun kullanacak taç atışını. Anıl. Anıl vurdu. Yusuf. Top tekrar Anıl'da. Kalecisi Ozan'a kadar döndü. Baskı var Ozan'a. Riskli hareketler. Orada Yasin Yılmaz topun gerisindeki oyuncu. İki kişilik baraj. Düdük geldi. Yasin geldi. Yasin yerden vurdu. Kenan ayaklarıyla Hüseyin tamamladı. Gol geldi. Mücadelede son anlara girilirken frikikten Yasin Yılmaz'ın sert vuruşu. Kaleci Kenan ayaklarıyla topu müdahalesini yaptı. Hüseyin takipçiliğini konuşturdu. 2-1'e geldi skor. Uzun bir süredir gol sesi duymamıştık. Son anlara girilirken üstünlüğü sağlayan taraf İzmir Samsunspor oldu. Mücadele yeniden başladı. Eşref, Yusuf.
2-1'e geldi skor. Şimdi Eşref tekrar. Pası Hüseyin Yılmaz orada. Eşref'in top arada kalınca ayağını çekemedi Eşref orada. Hüseyin'e yaptığı bir müdahale. Yasin Yılmaz topun gerisindeki oyuncu. İki kişilik baraj. Düdük geldi. Yasin geldi. Yasin yerden vurdu. Kenan ayaklarıyla Hüseyin tamamladı. Gol geldi. Mücadelede son anlara girilirken frikikten Yasin Yılmaz'ın sert vuruşu. Kaleci Kenan ayaklarıyla topu müdahalesini yaptı. Hüseyin takipçiliğini konuşturdu. 2-1'e geldi skor. Uzun bir süredir gol sesi duymamıştık. Son anlara girilirken üstünlüğü sağlayan taraf İzmir Samsunspor oldu. Mücadele yeniden başladı. Eşref, Yusuf. 2-1'e geldi skor. Şimdi Eşref tekrar. Pası Hüseyin Yılmaz orada. Eşref'in top arada kalınca ayağını çekemedi Eşref orada. Hüseyin'e yaptığı bir müdahale. Sefa'nın vuruşu. Eşref'e çarpan top korner. Anıl'a doğru Ramazan. Şimdi Harun Sefa'dan kurtardı. Harun ikinci rakibi Anıl. Taç. Evet, Anıl sarı kartı gördü. Sefa karşıladı. Ramazan kullanacak yine taç atışını Yusuf. Ramazan, Sefa uzaklaştıran oyuncu. Orada Eşref. Eşref. Top hala onda. Anıl'ın baskısı var. Sıyrıldı. Şimdi Anıl rakibinden özür diledi. Kaleye uzak bir mesafe. Yusuf topun gerisindeki isim. Barajda Hüseyin'i görüyorum. Kale alanına doğru sert gönderilen top. 4 dakika mücadelenin sonuna ilave süre geldi. Sefa kale alanına doğru gönderdi. Şimdi Eşref. Anıl'dan kurtar topu. Anıl yine karşısında Eşref'in bir kez daha kurtardı. Verdi pasını Hüseyin Yılmaz. Hüseyin mücadeleyi sürdürdü orada. Düdük Hüseyin devam eder mi diye bekledi hakem. Sanıyorum Ömer'e. Evet, Ömer faulü yapan oyuncu. Sarı kart sanıyorum. Evet.
Bu kez kartı gören oyuncu Ömer oldu. Benzer bir noktadan Yasin serbest vuruşu kullanacak. Golde yine bu noktalardan gelmişti. Ramazan ve Yusuf barajdaki isimler. Mustafa'nın isyanını gördük. Düdük geldi. Yasin geldi. Yasin vurdu Kenan. Bu kez sektirmedi. Eşref. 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 Mustafa izin vermedi. Hakemin düdüğü. Şimdi Yusuf. Tekrar Eşref. Ortada Yusuf. Hüseyin'den müdahale geldi. Anıl. Yusuf mücadeleyi bırakmadı. Taç. İzmir Samsun'da Sefa kullanacak taç atışını. Hüseyin'den Yusuf'un müdahalesi. Ramazan şimdi. Verdi pasını Özer. Bıraktı Eşref. Karşısında yine Anıl Eşref eşleşmesi. Ceza alanına doğru doldurdu Mustafa. Harun kullandı taç atışını. Yusuf kontrol. Sefa uzaklaştırdı. Anıl. Hüseyin havalandırdı topu terste. Yasin'e doğru. Ömer'de kaldı o top. Sanıyorum taç. Son anlar artık mücadelede. Sefa kullanacak taç atışını Hüseyin. Hüseyin Ömer karşıladı.
Ramo, Ramo.
Düdük geldi.
Hiçbir şey yapmadım ha.
Ramazan ve Hüseyin arasındaki mücadele.
Sen hiçbir şey yapmıyorsun zaten. Bak bir yaparım.
Sefa'da kaldı o top. Sefa vuruşu Kenan ayaklarıyla korner. Sefa direkt ayağının dışıyla kaleyi denedi. Out. Şimdi Kenan. Pasında Fuat araya girdi. Fuat orada sanıyorum ayağını zorladı. Ramazan. Sefa'nın baskısı Ömer. Sefa baskıya devam etti. Ömer tacı da kazandırdı takımına Sefa. Hüseyin topun gelişine gol geldi. Taç atışını Sefa kullandı. Topun gelişine çok sert vurdu. Kenan'ın müdahalesi yetersiz. 3-1'e geldi skor mücadelenin de. Son düdüğü geldi. İzmir Samsunspor 3, Zeytinlik 1.